Bunların bir Yunanistan'ın yapmaya çalıştığı bir şey var. Onu da verelim de işin neşesi de olsun. Bizim Anka 3 projesi var ya biliyorsun.
Evet. SİHA hazımsızlığı var.
Silahlı insansız hava aracı. Bir hazımsızlığı var. Onu verirse arkadaşlar gitmişler kendilerinin yapmaya çalıştığı bir insan hava aracı var. Bildiğin kartondan böyle şeyden efendim garip bir insansız hava aracı yapmaya çalışıyorlar. Bunun ilk projesi mesela şu görünen Gripa.
Fotoğraf var. Mesela bunun videosu var mı? Hani herhangi bir yayınlamışlar mı? Hani şöyle bir
Talos'un yayınladılar. Bak Talos diye, bu Gripa. Bir de bunun başka bir tane bizim Bayraktar TB2 gibi olan var. Onun da ismi Talos. Tamam, ben o Talos'u ilk gördüğümde <laughs> bildiğin ben dedim bunu uzaktan kumandayla falan mı uçuruyor? Hani böyle çocuklar uçuruyor ya böyle. Bizim üç harfli marketlerden birinden alınmış gibi efendim böyle kartondan bir İHA yapmışlar. Bunu var ya nasıl pazarlıyorlar kendi halkına, nasıl anlatıyorlar, nasıl propagandasını yapıyorlar anlatamam Asım Bey. Ben ona ne diyorum biliyor musun? Onlar ismini Talos koymuş, ben Takoz diyordum. Takoz gibi bir İHA yapmışlar. Güya bizim Bayraktar'la ölçecek. Şimdi Anka 3 SİHA'ya karşı, ki Anka 3 SİHA müthiş bir proje. Bunun da altını çizeyim yani. Özellikle bu Anka 3 projesi hayata geçtiğinde daha fazla seri üretimle beraber müthiş bir güç katacak silahlı insansız hava aracı. Bu Anka 3'ün hazımsızlığı var. Efendim Türklerin diyor Anka 3 SİHA 2024'te tamamen hazır olacak. Yani seri üretime de geçilecek. Zaten hazır. Yunan SİHA Gripa'da inşaatını hızlandıralım diyor. Şimdi bu Yunan Gripa Talos'ta olduğu gibi Bayraktar'la boy ölçüşebilir mi? Ölçüşemez. Anka 3'te de Gripa boy ölçüşemez. Ama bunlar nasıl yapıyor? Efendim alan, bu haberin altında da yazıyor. Alanında bir numara, çok uzman, şöyle faaliyetleri var. İşte efendim çok önemli elektronik manyetik harp sistemleri var. Hikaye, hikaye. İşte bu yayınlıyorlar. Çok güzel bir şey söyledin. Nerede bunun videosu?
Yani bir performans testi.
Kardeşim bir de videosunu uçarken mi görelim ya Gripa'nın uçarken?
Evet, değil mi? Yani Selçuk Bayraktar'ın sürekli paylaşımlarını görüyoruz değil mi?
Evet.
Performans testleriyle ilgili sürekli bilgi veriyor, öyle değil mi?
Evet. Aynen öyle. Nerede hani bir görelim ya?
Yani görüyoruz videolarından performansları.
Kuru gürültü, kuru sıkı.
TUSAŞ'ın da aynı şekilde performans testlerini görüyoruz. O anlamda önümüzde bir görsel oluyor ve oradan anlaşılıyor durum.
Evet.
Ayrıca
Bunların böyle bir şey yok. Bunlar seyirlik böyle. Bunlar böyle şey yapıyor, koyuyorlar.
hani şimdi Selçuk Bayraktar çok güzel işler yapıyor, eyvallah.
Kesinlikle.
Medyada çok öne çıkarılıyor. Ama şimdi TUSAŞ'ın yaptıkları biraz daha gölgede kalıyor.
Bu TUSAŞ'ın işte mesela. Anka 3.
İşte hani medyada daha çok Selçuk Bayraktar'ın işleri öne çıkarılıyor. TUSAŞ biraz geride kalıyor.
Ya geride kalmıyor da tabii evet biraz daha dikkat edilmesi lazım.
Bunu da belirtelim hani reklam anlamında. Evet, yani bu konuda TUSAŞ'ın da artık ürünlerin daha fazla lanse edilmesi gerekiyor.
Yani dikkat edilmesi lazım. Abi, müthiş tabii. Müthiş. MIUS projesi işte mesela. MIUS projesi çok çok önemli.
Bizim bir de havada şekil değiştiren İHA'mız var yani. Mesela hani O böyle gösterilmedi bile.
Evet, birçok.
Havada şekil değiştiren İHA duydunuz mu mesela sevgili izleyiciler?
Belki ilk defa duyuyorlar.
Yani bizim, evet, bizim işte o sebeple zaten bizim,
Radara da yakalanmama olayı var biliyorsun. Radardan da kaçabilir. Ya bir gün şey yapalım. İzleyicilerimiz de buradan duysun. Bak onlara da buradan söz verelim. Bir gün Milli Savunma Sanayi Programı yapalım burada. Bütün alalım kemankeşe kadar.
evet olur.
Kemankeş akıllı mühimmat mermisine kadar.
Hı hı. Evet.
Efendim Gökdağ'ın füzelerden. Efendim roket sanmış. TUSAŞ'mış. TUSAŞ'mış. Baykar'mış. Hepsini alalım. Ne kadar Milli Savunma Aselsan'da dahil, ne kadar Milli Savunma Sanayi'nde yapılan efendim yenilikler varsa burada bir programa tabii belki sığmaz ama sığdırdığımız kadar en önemlilerini veya en gözdelerini alalım.
Evet, evet.
Burada anlatalım. Bu da program arşivlik olsun. İsteyen çevirip çevirip izlesin, değil mi?
Evet, güzel olur.
Güzel olur.
Evet, evet. Yıllar yılı izlenebilecek bir program olur.
Evet.
İleride işte bunlarla başlamıştık der. Belki 10 yıl sonra izleyenler şimdi nerelere geldik olur.
Aynen.
O anlamda hani bunu da belirtmiş olalım. Evet, Selçuk Bayraktar çok güzel işler yapıyor. Ama dediğimiz gibi TUSAŞ'ın da müthiş işleri var, Aselsan'ın da.
Yunanistan'ın bu Anka 3 siyah hazımsızlığı devam eder.
Havada
Durumu bunu gösteriyor.
çok devam ediyor. Bu anlamda bir yatırımdır bunlar.
Evet.
Yunanistan'ın hani medyası anlaşılıyor ki
Teknolojisi yok ki.
ama medyası var.
Medyası var.
Onu anladık değil mi?
Şimdi yiğit öldür hakkını yeme medyası var.
Ve papazları var.
Tabii bir propagandayla İspanya ile Polonya'yı tatbikattan çıkartıyor. Ufak bir propaganda.
Yani bunu gördük. Çok güçlü bir medyası var ve papazları var.
Lobisi var. Yunan lobisi çok meşhur biliyorsun.
Yani bu anlamda.
Yani Yunan lobisi, Ermeni lobisi, Yahudi lobisi, dünyadaki böyle önemli lobilerden. Ya bizim de aslında Türk lobisi çok etkin olabilir. Biliyor musun? Mesela bizim bir kuruluşumuz var biliyorsun. Sayın Hakan Fidan'ın da yetiştiği kurumlardan biri TİKA.
Evet.
Mesela TİKA daha da partiler üstü bir konu vardır. Nedir bu? Devletin milli menfaatleri ve bölünmez bütünlüğü. Bu konuda devletin milli kavramlar, milli menfaatler, bölünmez bütünlükle alakalı olabilecek her şeyi bir savunmamız lazım. Burada parti gözlüğünü falan çıkaracağız. Farklı partilerden de olabiliriz.
Evet, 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 evet.
Bunda bir beis yok ama her ne olursa olalım bu ülkenin çıkarları her şeyin üstündedir. Onu görelim. Ben bugün burada savunma sanayini bu şekilde överken gerçekten olmayan bir şey mi övüyorum? Yo, var. Yunanistan basını olmayan bir şey övüyor ve bunu da halkına yutturuyor. Ben olanı anlatamıyorum bile. Bak yetmez diyorum. Vakit yetmez. Bununla ilgili program yapalım. Milli Savunma Sanayi. Yetmez. Bizim şey yetmez. Ya da Berat TV'den izin alalım. 3,5 saat falan sürer. Yapalım.
Evet.
İzin veriyorlarsa ki verirler. Şimdi böyle yapmamız lazım o zaman. Yani ne demek istediğim anlaşıldı mı? Doğru anlaşılsın. O yüzden biz bunları söyleyeceğiz. Ve liyakatli ehil insanların iyi makamlarda olması gerektiğini de söyleyeceğiz. Bundan önce çok böyle ehil olmayan, tabii bundan önce gördük ehil olmayan adamlarla getirdiğin zaman bazı makamlara gördük işte makamların cıvığı çıkıyor.
Emaneti ehline veriniz diyor ya. Evet, kıyametin kopmasını bekleyin diyoruz.
Ne diyorlar ona?
İzahı olmayan şeylerin mizahı olur.
Mizah oldu.
Ne kadar mizahı olan isimler vardı düşün yani işte şimdi. Değil mi? Bak gözlerim mesela onu, o şeyi, ışığı görebiliyorum.
Evet. Evet.
Şimdi İsrail, hatırlıyor musun? Isaac Herzog yanılmıyorsam 2021'de, evet 2021 yılında 9-10 Mart'ta Türkiye'yi ziyarette gelmişti Isaac Herzog. Kim bu? İsrail Cumhurbaşkanı. O zaman karşılandı falan. İsrail'in bir amacı var güya. İşte bu doğalgaz boru hattını, enerji hattını Türkiye'den geçirmek istiyordu. Özellikle Türkiye üzerinden geçirip diğer tarafa götürmek istiyordu. Tabii o zamanlar Asım Bey biz de söyledik.
Evet.
İsrail'e güven olmaz. İsrail yine nereye tarafını tutacağını bilir. O zaman dediler ki sen ne kadar işte bilmem ne düşmanısın, İsrail'in şu düşmanısın. Ben de kardeşim ben hakikat neyse onu söylerim. Ne oldu? Bizim dediğimize geldi olay. İsrail'den çok keskin bir açıklama geldi. İsrail açık açık net bir şekilde doğalgaz boru hattı projesinde Türkiye'yi istemediklerini, Yunanistan'la ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle çalıştıklarını deklare etti. Evet, EASMET doğalgaz boru hattı projesinde ve diğer EASMET'in içinde oluşacak İsrail doğalgazını Avrupa'ya ulaştırma projesinde hem Avrupa Birliği'nin Ursula von Leyen başta olmak üzere baskılarıyla hem de diğer hususlardan dolayı İsrail açık ve net bir şekilde Türkiye'yi istemediğini, Türkiye ile bu anlamda çalışmayacağını deklare etti. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta daha güçlü bir ittifaklık sistemi içine girildiğini söyledi. Şaşırdık mı? Hayır. Zaten öyleydi. Zaten bu sürekli hem Doğu Akdeniz hem Adalar Denizi'nde bu işleri kışkırtan hep söylüyorduk. Yunanistan değil ki sadece. Yunanistan kim ya? Yunanistan piyon. Bunu ben bilmiyor muyum? Orada Amerika Birleşik Milletleri var. Orada Fransa var. Orada İsrail var. Orada Almanya var. Bu devletleri görmemiz lazım. Arkasına aldığı devletleri görmemiz lazım. Bugün Doğu Akdeniz'de Fransız destroyerleri ve fırkateynleri cirit atıyor. Ne için atıyor? Yunanistan'la güya tatbikat adı altında, sürekli eğitim adı altında orada efendim Türkiye'ye karşı harekatın çerçevesini oluşturuyorlar. Biz bunu görüyoruz. Bak şimdi mesela geldi, ekrana yansıdı. İsrail Savunma İşbirliği ve doğalgaz ihracatı için Türkiye'ye hayır. Yani nota. Evet, Türkiye istemiyor. Türkiye'yi istemiyoruz diyor. Biz bu savunmayla alakalı, savunma ihracatı, işte doğalgaz ihracatı ile alakalı çok net bir şekilde Yunanistan ve Kıbrıs dediği Güney Kıbrıs Rum yönetimini. Öyle Kıbrıs'ın bak, propagandaya bak, propagandaya bak.
Burada Kuzey Kıbrıs rahatsızlık veriyor. Evet.
Yunanistan Kıbrıs ile stratejik ilişkilerin korunması sorun. Bak propagandayı gördün mü?
Evet.
Kıbrıs diyor.
Kıbrıs.
Hayırdır ya? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti senin mi kardeşim? Biz ne diyoruz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Onlar Güney Kıbrıs'tan çok Kıbrıs diyor. Kıbrıs'ın tamamını bir Kıbrıs olarak görmeye çalışıyor ki bu da ayrı bir propagandadır.
Evet. Bu da algı.
Bunu da görelim. Evet.
Evet.